Remote desktop'la bağlandım makineye. Da donuyor bazen böyle ya. Açıp yeniden kapatmak gerekiyor. İsimlerde Kölemen koydum makinelere. Coleman 3. Evet arkadaşlar. Makinemizin ayarları bunlar. Dışarıda, balkonda. Fanı kısayım ya. Fan çok kalmış. Otoda çalışsın. Gördüğünüz gibi power limit 57, core clock. Burada şey açık olduğu için 44.65. Normalde ekran kapalı olduğu zaman 49, pardon 44.9, 44.8 devam ediyor. Bir de tüketim değerlerini çıksın da bunları da göstereyim. Şu an remote desktop'tan bağlanıyorum. Burada da tüketim değerlerimiz 105.1 power. Fanı açarsan yani 50'de sabit bırakırsan bu gece 39-38'e kadar düşer. Ama yaz sıcaklarında tahminim 55, 56, 53, 54. Fanı da şöyle orta ayarlarda veya 60-70'te çalıştırıp bu şekilde devam edebilir. Ben çipime bakacaktım ne diye ama Kipuzu kurmamız lazım. Bakalım Spot'ta görünüyor. Ekran Samsung'muş. Evet, Samsung Memory. Bu işte Samsung abi. Memory Samsung'sa korkma.